Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir videodan daha karşınızdayız. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz ki elli aboneye az kaldı. Ee, elli abone olursak iyi olur arkadaşlar. Abone olanlara çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Buradan selamlarımı iletiyorum. Bir dakika arkadaşlar, dışarıda yangın mı var, bana mı öyle geliyor? Bir dakika. Arkadaşlar şu an dışarıda yangın çıkmış. Ee, şu an yağmur yağdığı için söndürüyor. Oo, bayağı yandı buralar ya. Ev, evin kenarı yandı abicim. Neyse ne, yağmur yağıyor, yağmur söndürür diye umuyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim hayalim YouTuber olmaktı. Yani bir sadece hedefimiz yüz bin arkadaşlar. Sonra da bir milyon olmak, sonra da on milyon. Tabii yüz bin olmak bayağı bir zamanımızı alabilir arkadaşlar. Ee, tabii can daha arkadaşlar ee, ee, şey yapıyoruz. Neyse ne. Soru bugün e, sizinle beraber soru cevap videosu çekeceğiz. Soru cevap. Neyse arkadaşlar. E, e, arkadaşlar şu an YouTube'da yirmi beş yirmi beş abonem var. Arkadaşlar bir tane arkadaşımız demiş ki korku evine git, gideceğim ama o, o kaydı çekmiştim. O kayıt e, yok, yok olduğu için arkadaşlar onu YouTube'a adam atamadım yani. O bu videoyu izliyorsa ondan özür diliyorum. Başka bir gün atacağım arkadaşlar, yağmurlu hava olmazsa. E, bir sonraki cevap şu. Bir, bir, bir tane adam bana bir tane e, e, bir tane kanal kanal bana ne yapmış? Çalıntı. Ondan sonra dedim ne çalıntısı ya diyor. Ne diyorsun yavrum? Özde arkadaşlar Özde ondan sonra onu sorguya çektim. Direkt direkt sorguya çektim. Yanında birazcık dövdüm tabi. Tabi orada siz yoktunuz yani. Orada YouTube'a atmamıştım. Vallahi bir, birazcık dövdüm. Özde küçükmüş ya. Üçüncü sınıfa gidiyormuş ya. YouTube hesabı var ha. Bayağı bir. Agalarla turnuvada biz. Neyse ne arkadaşlar. E, di, diğer soru bu arkadaşlar. İki kişi abone oldum diye bir şey yazmış. Çok çok teşekkür ediyorum. Ve diğer soru şu. Bir dakika, ben soruyu hatırlayıp geliyorum. Ha bu arada arkadaşlar bu soru da bende olsun. Arkadaşlar benim üç tane YouTube hesabım var. Eee biliyorsunuz ki üç tane YouTube hesabım var. Onlardan da abone olun. Hemen hatırlayıp geliyorum. Ha arkadaşlar bu arada benim bu uzun videolarımın izlenmesi lazım arkadaşlar. YouTube'da yirmi bin T L ceza yediğim için yani arkadaşlar uzun videolarımın hepsi yüzün yüzün üstündeyse artık para vermeyeceğim yani. Kalkacak yani arkadaşlar. Umarım umarım izlenir. Uzun videolarım izlenir arkadaşlar. Ee, diğer soru şu.
Birisi demiş sup Supra soplar. Benim atmış videoma. Lan tam bana ne göre senin Supra'ndan, bana ne göre ya? Bana ne göre senin Supra'ndan ya? Allah. Neyse ne arkadaşlar. Diğer soru şu. Çok güzel. Tabi. Bir kişi de abone olmuş yani, o da müzisyen müzisyen yani bilmiyorum. on milyonlarda abonesi var yani, şarkıcı. Yani bilmiyorum ama abone olmuş, gösteririm ama bu videoda olmaz yani. Neyse arkadaşlar, görüşürüz, bay bay. Kendinize iyi, iyi bakın. Aşağıda abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı ve bildirimi açmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Sizleri çok seviyorum. Kızlar, sizi de çok seviyorum. Görüşürüz, bay bay.